Değerli misafirler, Tüyloğlu ve Sözer ailelerinin düğünlerinize teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Damat benim torunum. Amcası olarak, dedesi olarak yeğenimin de ilk düğünü olduğu için bazı eksiklikler oldu, hatalar oldu, gecikmeler oldu. Bundan dolayı hepinizden çok özür diliyorum. Düğünümüzün hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Yavrularımıza ömür boyu mutluluklar diliyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Sağ olun, var olun. Evet. Şimdi nikahımızı kıyıyoruz. Önce gelinime soruyorum. Adınız, soyadınız.
Melike, Melike Sözer.
Evet. Damat Bey'e soruyorum. Adınız, soyadınız.
Ahmet Tüyloğlu.
Şahitlere soruyorum. Adınız, soyadınız.
Kadriye Çolakoğlu.
Hasan Avcılar.
Evet efendim. Şimdi yavrularımıza soruyorum. Diyorum ki bize evlenme isteklerini beyan ettiler. Belediyemize müracaat ettiler. Biz de bize ibraz ettikleri belgelere baktık. Evlenmelerinde herhangi bir sakınca olmadığını anladık ve şimdi bir de sizin huzurunuzda ve şahitlerin huzurunuzda, huzurunda tekrar kendilerine soruyorum. Kızım, Sayın Melike Sözer, hiç kimsenin baskısı altına kalmadan kendi özgür iraden ile Ahmet Mesut Tüyloğlu ile evlenmeyi kabul ediyor musun evladım?
Evet.
Alkış. Evet damat bey. Hiç kimsenin etkisi ve baskısı altına kalmadan kendi özgür iraden ile Sayın Melike Sözer ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Evet efendim. Şimdi şahitlerimize soruyorum. Sayın Melike Sözer ile Sayın Ahmet Mesut Tüyloğlu'nun evlenme beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Ediyoruz.
Tebrikler. Evet. Benim de şahitlerin huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Evlenmeye engel bir halinizin olmadığı tespit edilmiştir ve Madenli Belediye Başkanı olarak ben de evlilik akdinizi imzalıyorum ve okeyliyorum.
Bundan sonra evlilik aktınız nüfus kaydının nüfus müdürlüğünde onaylanacaktır. Son olarak aile cüzdanını vermeye sıra geliyor ve ben hayırlı uğurlu olsun diyorum ve imzaları attıktan sonra evlenme cüzdanını takdim edeceğiz. Cüzdanını takdim ediyorum. Ben evlenme cüzdanımızı ailemize yeni üye olarak katılan, bu çok tatlı bir duygu. Kız verirken insanlar üzülebiliyor. Belki Sözer abimiz üzülmüştür ama biz erkek tarafı olarak bir yetişmiş, bugüne kadar hiç üzerine emeğimiz olmayan ama yetiştirilmiş genç bir yavrumuzu evlat olarak ailemize katıyoruz ve evlenme cüzdanımı da geline veriyorum. Çünkü ailemize yeni bir fert, yeni bir evlat kazanmış olduk. Evi de yapan dişi kuştur. Yani evin sorumluluğu, her şeyi kızımıza ait olduğu için ben cüzdanı kızıma takdim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Buyurun. Ayrıca biz Madenli Belediyesi olarak yavrularımıza her, her düğüne gittiğimizde belediye olarak bir, ikram, bir hediyemiz oluyor. Bu hediyemiz de bir adet Kur'an-ı Kerim oluyor, bir seccade oluyor ve bir de Türk bayrağı oluyor. Ve Başbakanımız her gittiği düğünde bir isteği oluyor. Ben de Belediye başkanı olarak başkanımız gibi kendilerinden vatanına, milletine, bayrağına ve dinine, mukaddesatına bağlı olan yetiş, yetişmiş bir şekilde, yetiştirecek bir şekilde üç tane evlat istiyoruz. En az üç tane. Bu sözü de kendilerine almak istiyoruz. Fazlasına daha çok memnuniyet duyarız ama en az üç tane vatanına, milletine, bayrağına bağlı evlatlar yetişmesini tavsiye ediyoruz ve belediye olarak bu hediyeyi yavrularıma takdim ediyorum. Buyurun. Hayırlı uğurlu olsun evladım. Allah utandırmasın. Size de teşekkür ediyorum.